Dışişleri Bakanı da açıkladı. Nijerya'da kaçırılan Türk gemisindeki on beş denizciden henüz haber yok ne yazık ki. Hayatını kaybeden Azerbaycan uyruklu Ferman İsmailov'un naaşı önce İstanbul'a getirildi, ardından ülkesine gönderildi. Denizcilerden haber yok, haydutların denizcileri nereye götürdüğü de bilinmiyor maalesef. Gemide kalan ve sağlık durumu iyi olan üç Türk denizcinin Türkiye'ye getirilmesi içinse çalışmalar başlatıldı.
Deniz haydutları tarafından Nijerya açıklarında saldırıya uğrayan geminin mürettebatından Azerbaycan uyruklu Ferman İsmailov'un cenazesi İstanbul'a getirildi. Cenazeyi taşıyan Türk Hava Yolları'na ait uçak saat dört otuzda İstanbul Havalimanı'na indi. Cenaze daha sonra işlemlerin ardından toprağa verilmek üzere memleketi Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gönderildi. Alıkonulan on beş Türk denizcidense halen haber alınamadı. Mozart gemisine yapılan baskından kurtulan üç denizci ise kısa süre içerisinde Türkiye'ye dönmeye hazırlanıyor. Mozart gemisini işleten şirketten yirmi iki kişilik ekip Gabon'a ulaştı. Ekibin ulaşmasıyla birlikte üç denizci uçakla Türkiye'ye gönderilecek. Ayrıca Gabon'da demirli geminin durumu değerlendirilecek. Getirilme işlemleri başlatılacak. Saldırıya uğrayan Mozart gemisinin bayrak devleti Liberya'da saldırıyı kınadı. Gine Körfezi'nde artan deniz haydutluğu tehlikesi için uluslararası işbirliği çağrısında bulundu.